Herkese merhaba ve Laco YouTube kanalımızda yeni bir sohbete hoş geldiniz. Amazonas, Atlantik, Mojave ve Himalaya, bunlar bugün konuşacağımız spor saatlerimizin isimleri. İsimlerin nereden geldiğini ve neden saatlerin bir akrep ile karşılaştırıldığını ise intromuzdan sonra açıklayacağız. Pforzheim'daki Laco Showroom'undan yeni bir sohbet ve kameranın önünde yeni bir yüz ile karşınızdayız. Bugün satış ekibinden Sebastian burada. Merhaba Sebastian. Merhaba Amiş. Burada olduğun için çok memnunuz. Teşekkürler. Bugün spor saatlerimize bakacağız. Az önce de duyurmuştum. Saatlerin hepsini bugün yanımızda getirdin. Oldukça basit bir soruyla başlayalım. Sebastian, spor saatlerinin fikri nasıl ortaya çıktı?
Arka planda kesinlikle Ocean ve Seven Seas modellerimiz var. Bu saatler ise bize başvuran görevli ekipler sayesinde ortaya çıktı. Polis ya da askeri personel gibi bazı aşırı durumlar için her şeye dayanabilecek, günlük zorlu görevlerde kullanılabilecek bir saate ihtiyaç duyan kişilerden. Saatin diğer özelliklerinin yanı sıra bin metreye kadar su geçirmez olması veya bir helyum valfine sahip olması gerekiyordu. Bunların hepsi böyleydi. Talep edilen teknik özelliklerdi ve bu nedenle saatin çapı doğal olarak kırk altı milimetre gibi oldukça büyük bir boyuta sahipti.
Sebastian, az önce bahsettiğin tüm bu özel gereksinimler aslında günlük kullanımda, normal hayatta pek de gerekli değil.
Doğru. Biz de bunu bir noktada fark ettik ve böylece yeni spor saatimizin doğuşu gerçekleşti. Ayrıca pek çok Laco bizimle iletişime geçip bu harika saati biraz daha taşınabilir bir versiyonda yapmamızı istediklerini söylediler. Ve işte bu Sportok'un doğuş anıydı.
Şimdi saatlere daha yakından bakalım. Farklı canlı renkler görüyoruz. Toplamda dört renk vurgusu var. Bunlardan birini seçebiliyoruz. Yapı olarak ise saatler aynı. Burada hangi temel özelliklere sahibiz?
Bu doğru. Yapı olarak saatler aynı ve şu temel özelliklere sahibiz. kırk iki milimetre paslanmaz, çelik kasa, tek yöne dönebilen seramik bezel, vidalı arka kapak ve vidalı tepeye sahibiz. Böylece üç yüz metreye kadar su geçirmezliği sağlıyoruz.
Ama bu da sadece tepe doğru şekilde vidalanmışsa geçerli.
Bu tamamen doğru, özellikle zamanı ayarlarken. Bu kolayca unutulabilecek bir nokta mı? Ve bu yüzden tepeyi tekrar vidalamak çok önemli. Doğru.
Bunlar daha çok teknik temel özelliklerdi. Görsel olarak da saatlerde benzerliklerimiz var.
Evet, bu doğru. Ayrıca fırçalanmış paslanmaz çelik bir kasa, Arap rakamlı mat, siyah bir kadran ve beyaz bir dakika skalamız var. Ayrıca tek yöne dönebilen, seramikten yapılmış, kavranması kolay bir bezelimiz de var.
Evet ve bir tepe koruması var. Bu da dört modelin hepsinde kendini gösteriyor.
Şimdi isimlendirme ve renklere geliyoruz. Bu aynı zamanda saat serisini öne çıkaran şeydir. İsimler de renkler de kendini gösteriyor. Örneğin burada çöl için turuncu, Mojave için veya okyanus için mavi gibi. Peki bu farklı renk vurgularını saatte nerede bulabiliyoruz?
Daha önce de belirttiğimiz gibi renk vurgularını kayışta buluyoruz. Ayrıca seramik bezelde de renk vurgularımız var. Ayrıca bunlar gece parlayan özellikte ve saat altıda ve on ikide indekslerde ve çok önemli bir diğer detay ise dakika ibresi.
Ve saniye ibresinde de küçük bir renk dokunuşu var.
Kesinlikle doğru, uyarı için çok teşekkürler. Neredeyse gözümden kaçacaktı.
Saatlere ayrıca akrep de deniyor. Ve böylece bizi en çok ilgilendiren soruya geliyoruz. Saati çeviriyoruz ve çok güzel bir akrep rölyefi görüyoruz. Neden bir akrep Sebastian? Neden başka bir hayvan değil?
Akrep doğası gereği oldukça dayanıklı bir canlıdır ve bu özelliği sayesinde de son derece çok yönlüdür. Farklı ve çeşitli yaşam alanlarında rahatlıkla bulunabilir. Tıpkı farklı açık hava koşullarında ve çeşitli ortamlarda başarıyla kullanılan ve işlev gören spor saatlerimiz gibi. Bu yüzden isim saatlere mükemmel şekilde uyuyor.
Yani Scorpion'un tüm özellikleri bu spor saatte de mevcut. İsimlendirme ile çember burada kapanıyor. Yani akrepler çölde, okyanusta, dağlarda bulunabilir ya da ormanda. Yani kesinlikle göz alıcı ve benim için saatin en dikkat çeken özelliği.
Evet, bunu tamamlayacak küçük bir anekdot da olabilir. Gece parlayan ve ay ışığında floresansını gösteren bazı nadir akrep türleri vardır.
Kabartmanın altında saat mekanizması çalışıyor. Laco burada spor saatlerinde hangi mekanizmayı kullanıyor?
Burada tarih göstergeli İsviçre otomatik mekanizması Sellita'nın S B iki yüz modelini kullanıyoruz.
Bu mekanizmada standart kalite seviyesi elaboredir. Ama burada ayrıca bir yükseltme seçeneği de mevcut.
Doğru, üst seviye mekanizmaya yükseltme yapma imkanımız var. Bu başka bir kalite seviyesidir.
Peki müşterinin seçebileceği başka yükseltmeler de var mı? Yani sadece mekanizmada değil, diğer parçalarda da.
Evet var. Ayrıca bombeli servis camını çift taraflı yansıma önleyici kaplama ile de sunabiliyoruz. Yani fabrikadan zaten tek taraflı yansıma önleyici kaplama ile geliyor. Saatin camı içten yansıma önleyici kaplamayla teslim ediliyor ancak istenirse çift taraflı yansıma önleyici kaplama da yapılabiliyor.
Şimdiye kadar tüm Laco saatlerinde saati bir gravürle kişiselleştirmek mümkündü. Bu spor saatlerde de mümkün mü?
Skorpiyon kabartması nedeniyle arka kapakta artık eskisi kadar yerimiz olmasa da en azından kasa kenarında bir alanımız var. Ve kasa kenarında kişiselleştirme ve ek bir gravür yapma imkanımız var.
Sipariş verirken bu ücretsiz mi yoksa ekstra bir ücret ödemek gerekiyor mu?
Bizim mağazamızdan sipariş verdiğinizde bu hizmet ücretsiz olarak sunuluyor.
Mağazada ayrıca çeşitli kayışlar da bulunuyor.
Sebastian, bize biraz seçeneklerden bahseder misin?
Evet, bir yandan iki farklı türde kauçuk kayışımız var. Daha önce de bahsettiğimiz gibi farklı renklerde mevcut olan bir NATO tipi kauçuk kayışımız var. Ayrıca iki parçalı bir kauçuk kayışımız ve son olarak bir metal kayışımız da mevcut.
Aynı zamanda birden fazla fonksiyonu da var mı?
Doğru, ayrıca saati dalış elbisesinin üzerine de takabilme imkanımız var. Bu oldukça kolay bir şekilde çözülebilen bir dalış elbisesi uzatma sistemiyle sağlanıyor. Ve ardından saatin daha iyi uyum sağlaması için ince ayar yapma imkanımız da var. Bileğe
Ve kullandığımız kayışa göre de farklı bir görünüm yaratıyoruz. Yani bu kauçuk kayışlar daha çok sportif bir izlenim veriyor. Metal kayışlar ise istenirse gömlekle birlikte daha şık bir hava katıyor. Yani bu şekilde her zaman farklı bir görünüm yaratma imkanımız da var. Şimdiye kadar çok konuştuk Sebastian. Bence izleyiciler kendi izlenimlerini edinsinler. Saatleri showroom'umuzda ya da düzenli olarak katıldığımız fuarlarda denemekten çekinmeyin. Aksi takdirde başka bir seçenek daha var.
ya da dünya genelindeki yetkili satıcılarımızda. Adresleri web sitemizde bulabilirsiniz.
Ve eğer bir spor saat seçerseniz saatiniz size tipik bir Laco seyahat çantasında teslim edilecek. Umarım hiçbir şey unutmamışızdır Sebastian. Eğer unuttuysak sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Böylece sona gelmiş bulunuyoruz. Burada olduğun için teşekkürler. Gerçekten çok keyif aldım.
Ben teşekkür ederim. Ben de çok keyif aldım. Rica ederim.
Ve sizlere de oradaki herkese kocaman bir teşekkür. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ve bence hoşça kalın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Hoşça kalın.